Marifet Günlüğü'nden herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizler için harika bir tığ oyası tasarımı yaptım. Şöyle hemen göstereceğim. Lafı uzatmadan. Bu bir tığ oyası arkadaşlar. Gelincik çiçeği var biliyorsunuz. Ona benzetmeye çalıştım. Çok da güzel oldu bence. 3 boyutlu gelincik çiçeği oyası tasarımım. Şöyle göstereyim. Ben çok beğendim bu tasarımı arkadaşlar. Yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Tasarımlarımdan haberdar olmak istiyorsanız da zil butonunu aktifleştirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim bu güzelliğin. Arkadaşlar yeşil kısmıyla başlıyoruz. Şu pimpiriği ve yaprağını da yapacağız aynı zamanda. Şimdi bakın 1 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya giriş yapıp kapatıyorum. 2 zincir sıradakine kapatıyorum. Bu şekilde her bir örümceğin şu pimpiriklerin arası 4 tane zürafa arkadaşlar. 2 4, evet. 2 4 olmuş. Şimdi bir zincir çekiyorum. <clears throat> Şöyle şu boy uzatıyorum ipimi ve bu boyda bir tane örümcek yapıp aynı tığ battısı içerisine batıp kapatıyorum. Bir örümcek bitiminde bir zincir çekip yandakine batıyorum ve tekrar 4 tane 2 zincirli zürafa yapıyorum arkadaşlar. Ben 3 tane yaptım çiçeklerimin arasına bu pimpiriklerden. 2 zincir sıradakine kapatıyoruz. 6 tane yapalım. Bu iki zincirli zürafalardan 6 tane yapalım arkadaşlar. Bakın böyle. Burada 6 tane yaptıktan sonra 10 tane zincir çekelim arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamı çeviriyorum tersine. Şöyle ilk zürafayı atlayıp ikincisine batıyorum. 1 2 zincir çekiyorum, düzüne dönüyorum. Şöyle bir iki tane sarıyorum tığıma, yuvanın içerisine girdim, ipimi aldım. Önce bir, sonra da ikişer ikişer topluyorum.
1 2 3 defa doluyorum. Yine yuvanın içine giriş yapıyorum. Önce bir, sonra da ikişer ikişer topluyorum. 1 2 3 4 tane doluyorum bu defa. Yuvanın içerisine giriş yapıyorum. Önce bir, sonra da ikişer ikişer topluyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 defa doluyorum. Önce bir, sonra da ikişer ikişer topluyorum. Şöyle bakın. Son defa 6 dolayacağım. 2 3 4 5 6. Önce bir, sonra da ikişer ikişer topluyorum. Bu şekilde. Şimdi burada arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Şu son yaptığım direği aşağıya kadar sık iğnelerle dolduracağım. 1 2 3 4 5 6 7 8, şöyle yanaştırayım. 9 10 11, sonuncusunu da yuvanın içine girelim. Şöyle yanaştırayım yaprağımı. Bakın yaprağım hazır. İlk yaprağım. Bir zincir çekiyorum burada. Yuvanın içerisine giriş yapıyorum. İpimi alıp dibinde bir zincir çekiyorum. 2 ilmeğim oldu. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir, az önceki yaptığım iki ilmeğin arasına batıp önce bir, sonra da ikişer alıyorum. Bu şekilde şimdi burada 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şu son yaptığım ilmeklerin arasına batıp kapatıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Aşağıdaki iki ilmeğin arasına batıp kapatıyorum ve zincir çekmeden büyük yuvanın içerisine batıyorum, kapatıyorum. Bu şekilde dalımız da hazır. Şimdi Şuraya şu yapraktan bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Aynısını yapacağız. Önce 2 zincir çektim, 2 doladım ve başta bir, sonra da ikişer ikişer topladım ilmeklerimi. Sonra 3 doladım, sonra 4 doladım, sonra 5 doladım, sonra 6 doladım. En son 6 ilmeği topladıktan sonra tepeden aşağıya kadar 11 tane sık iğnesiyle kapatıyorsunuz. Sonuncu sık iğneyi de yuvaya batıyoruz ve tığ battılarımıza devam edeceğiz. Yaprağımı bitirdim. Arkadaşlar şimdi 1 2 zincir çekerek sıradaki tığ battıya batıyorum ve bu şekilde zürafalarımıza devam ediyoruz. Bu kenarda da yine 4 tane zürafa yapıyoruz. Daha sonra bir tane örümcek yapıyoruz arkadaşlar. 4 tane oldu. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Yine aynı boy ve aynı tığ battısı içerisine kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum örümceğin bitiminde kenara batıyorum. Yani sıradakine. Sonra iki zincirle zürafalarımıza tekrar devam ediyoruz. Böyle yeşil kısmını bu şekilde oluşturuyoruz. Siyah ipimi tığıma sabitliyorum arkadaşlar. Şurada dalın tepesinde 5 tane zincir vardı. 5 zincirli bir yuvamız, bakın. Oraya battım. Orada ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip aynı yuvaya batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvada kapatıyorum. Oldu 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yuvada tekrar kapatıyorum. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yuvada tekrar kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir arkadaşlar. 4 olmuş. 5 zincir. Son olarak bakın. Buraya değil de şuradan ortadan diğer taraftan çıkarıp şöyle daire olsun diye bu şekilde buraya batıyorum. Bu öne denk gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ipimi şu şeyin ilk yaptığımın tepesine batıp kapatıp kesiyorum.
Bakın şöyle bir çiçeğimiz oldu. Sarı ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Şuradan herhangi bir yerden batıyorum. Herhangi bir yuvadan battım. <clears throat> 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradakine batıp kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, sıradakine batıp kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, sıradakine kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bu şekilde dönüp 3 zincirle bütün yuvaların içine batıyoruz arkadaşlar. 3 zincir buna battım son olarak. 1, 2, 3. Son olarak ilk başladığım yuvanın içine batıyorum. Bakın 5 tane sarı yuvamız oldu. Şimdi yuvarlağımız bozulmasın diye şu ilk yaptığım sarı yuvaya batıyorum. İpimi ilmeğimden direkt geçirip bir zincir çekip kesiyorum ipimi. Kırmızı ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Şuradan herhangi bir yuvadan, sarı yuvadan bahsediyorum. Giriş yapıp kapatıyorum. 1, 2 zincir çekip aynı yuva içerisinde sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dönüş olduğu için arkadaşlar dönüşlerde 3 zincir. Şu yaptığım kırmızı yuvaya batıp kapatıyorum. 1, 2 zincir aynı yuvaya tekrar kapatıp artırma yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dönüş olduğu için ilk yuvaya batıyorum arkadaşlar ve kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Sıradakine batıp kapatıyorum. 2 zincir daha çekiyorum. Sonuncu yuvaya tekrar batıyorum. 1, 2, 3 zincir dönüyorum. İlk yuvaya batıp kapatıyorum. 1, 2, 2 zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya kapatıyorum. 2 zincir, sıradakine kapatıyorum. 2 zincir, sıradakine tekrar kapatıyorum. Yani sonda artırma yapmış oluyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 tane yuvam oldu. Artık azaltma yapacağım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum dönüşte. Bu ilkini atlayıp ikinciye batıyorum.
1 2 zincir sıradakine batıyorum. 2 zincir sıradakine batıyorum ve bakın bitti. Yaprağım bu kadar. Şimdi 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle aşağıdakine batıyorum. Bakın sıradaki aşağıdaki yuvaya batıp kapatıyorum. Aşağı ineceğim bu şekilde. 1 2 zincir aşağıdakine batıyorum ve yuvaya da son olarak zincir çekmeden inip kapatıyorum. Birinci yaprağım oluştu bu şekilde. Şimdi sıradaki yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle giriyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıp kapatıyorum. 1 2 3 zincir dönüyorum. Oluşturduğum yuvaya batıyorum. 1 2 zincir batıp aynı yere kapatıyorum. Artırma yapmış oluyorum. Arkadaşlar bakın burası önemli. Birleştirme yapacağız. Şuradan az önce dönmüş aşağı inmiştim. Şurada 2 zincir çektim. Aşağıda da 2 zincir. Yani 2 zincirli 2 zürafayla aşağı inmiştim. Şimdi o 2 zincirin arasına burada bakın 2 yuvam var. Bu aşamada bu 2 zincirin arasına batıyorum. Diğer yaprağımla böylece birleştirmiş oluyorum. 1 2 3 zincir. Tekrar dönüp aynı işleme devam ediyorum arkadaşlar. Sıradaki yuvaya batıyorum. 2 zincir, sıradakine batıyorum. 2 zincir, tekrar batıyorum sonuncusuna. Böylece artırma yapıyorum. 3 yuvam var. 2 3 zincir. Şöyle ilk yuvama batıyorum, kapatıyorum. 2 zincir, sıradakine 2 zincir, sıradakine 2 zincir, sonuncusuna bir daha battım. Şimdi burada artık azaltma yapacağım. 4 yuvam oldu çünkü. Bakın 3 zincir, birincisine atlayıp ikinci yuvaya batıp kapatıyorum. 1 2 zincir, sıradakine bat, kapat. 2 zincir, sıradakine bat. Bu sefer çoğaltma, artırma yok. 1 2 zincirle aşağı ineceğiz. Bakın ilk olarak aşağıdakine battım. Sonra 2 zincir daha çektim. Bir aşağısına battım. Zincir çekmeden sarı yuvanın içine batıp kapattım.
İki yaprağımı oluşturmuş oldum. Sıradaki sarı yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle giriyorum. 2 zincir çekip aynı yuvanın içerisinde batıp kapatıyorum. 1 2 3 zincirle dönüyorum arkadaşlar. Aynı yuvanın içine batıp kapatıyorum. Yani oluşturduğum kırmızı yuvanın 2 zincir, tekrar kırmızı yuvamın içine batıyorum, kapatıyorum. Bu aşamada birleştirme yapıyoruz. Her seferinde yandaki yaprakla birleştirme yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? 2 zincirle inmiştik. Bakın 2 burada, 2 de burada. O ikisinin arasındaki sık iğneye batıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Tekrar 3 zincir çekerek dönüp yaprağımı tamamlıyorum buradaki gibi arkadaşlar. Bu yaprak bitince sıradakine toplamında 5 yaprağımız olacak. En sonuncusunda tekrar göstereceğim nasıl birleştirme yapacağımızı. Bakın iki yuvam oldu arkadaşlar. Şimdi yine birleştirme ama bu sefer her iki taraftan birleştireceğiz. Çünkü son yaprağımız. Şimdi yine şuradan iki zincirin arasındaki sık iğneye batacağız. Batıp kapatıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Dönüp sıradaki yuvama batıyorum. 1 2 zincir, sıradakine batıp kapatıyorum. 2 zincir, son battığıma tekrar batıp artırma yapmış oluyorum. Şimdi bir de bu taraftan birleştiriyorum arkadaşlar. Bu taraftan da şöyle şu ortalara kapatıyoruz. Yapıştırdım. 1 2 zincir, pardon, 3 zincir çekiyorum. Şöyle dönüp ilkine kapatıyorum. 1 2 zincir, sıradakine kapatıyorum. 2 zincir, sıradakine, 2 zincir, son olarak sıradakine bir daha batıyorum. 1 2 3 zincirle dönüp azaltma yapıyoruz. Bu ilkini atlayıp ikincisine batıyoruz. 2 zincir, sıradakine, 2 zincir, sıradakine, Şimdi bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum ve yakıyorum. Arkadaşlar sarı ipimi tığıma sabitledim. Şurada örümceğim vardı. Bir dalından tutup çektim. Kusura bakmayın, unutmuştum, dalmışım. Gösteremedim orayı ama biliyorsunuz zaten diğer videomda da vardı, videolarımda. Şöyle çektiğim dalın içerisine giriş yapıyorum. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Örümceğimin içine tekrar giriyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Şöyle batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Şöyle. Şimdi şu iplerimi arkada yakacağım. Arkadaşlar bitti modelim bu kadardı. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Videom, tasarımım ve anlatışımla ilgili bütün görüşlerinizi benimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Eğer modelimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bir başka tasarımda, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.